Work, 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 work.
Şu arabadan sigara mal gel hele.
Nerede ki abi araba?
Anamın amı anım ana.
كلنا سلمان كلنا محمد.
Nerede oğlum, yolun başında?
Sen hayırdır abi gençlerle üst perdeden konuşuyorsun?
Ne üst perdeden konuşacağım Cio? Görmüyor musun? Hayırdır Cio? Seni ne rahatsız etti ki?
Rahatsız oldum abi ben.
Dur oğlum lan bir.
كلنا سلمان كلنا محمد كلنا سلمان كلنا محمد.
İçerideyken de terso yapıyormuşum millete.
Kime ne demişim ben? Karnından konuşma kardeş. Herkes burada yüzleşecek. Anamın amı anım ana.
He? Kimle seni yüzleştireceğim?
Amilot.
Şu arabadan sigara mal gel hele.
Yakup ver ben süreyim lan arabayı. Ne oldu lan?
Ulan Cengo.
Dur oğlum bir ayağımız alış. Senin amına. Yakupcan. Dur oğlum bir bakak bakalım abim ne diyecek.
A few moments later. 2,000 years later.
Anamız var oğlum. Hiçbir şey yapamaz bize.
Sizin gibi delikanlı.
Bese bese. Bese la bese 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 bese.
Ben bize abi namusum.
Res.
Demedi demeyin.
Biz onunla bununla uğraşırken ha, baba ben de hep yeni aşağı çalıyor.
İki kuyumcu daha sıçsak kuyumcu dükkanı açar.
Hayırdır lan?
Hayır hayır, sudan bir bidon da bize ayır.
Bilo nasıl oldun lan?
Girmiş çıkmış yok hanıma, beni dert etmeyin kardeş. Kusura kalma bacım, sinirlerimiz bozuk biliyorsun.
Burada ne yazıyor dayı?
Ben normal yazıyı okuyamıyorum. Bunu nasıl okuyayım oğlum?
Dayı bak hele burada ne yazıyor?
Onun hala öfkesi dinmedi ha. Onu ikna edene kadar işimiz çok zor.
Dayı hakkını helal et.
Hayat sinemamız daha yeni başladı bil hoca.
Siktir git lan.
Selamünaleyküm Gökhan. Nedir durum, aldın mı paramı?
Bağırma, kafam çatlıyor.
Efendim? Bunlar senin gencin değil mi? Çoluk çocuğa bağış yapmak için mi para kazanıyoruz? Nasıl gençlerden laf geçiremezsin?
Lan tamam uzatma dedik ya.
Efendim? Malum beni birlikte koparmadı, amra boka koparmadığını ben şimdi gidip Cihat'la konuşacağım.
Sus diyorum anlamıyorsun. Zaten kafam kazan gibi.
Efendim?
Lafı uzatmadan girelim. Bu hatta iş çok. Belli ki sistemin de çalışıyor. Bunca bolluk çok aç doyurur. Haksızlık olur.
Kar büyük pastayı kimse kimseye yedirmez aslan. Ortalık karışacaksa da bu yüzden karışsın.
Bak hemşerim. Mahkumumuz var, firarımız var. Ekmeği paylaşmak yemekten daha iyidir.
Benim de yüküm ağır. Benim kimseyle paylaşacak ekmeğim yok.
Dostane bir şekilde istemeye geldik. İsteyenin bir yüzü kara, vermeyen
Anım ana.
50, 150, 250, 350. Bu ne lan? Bu para mı lan?
Çalışmak istemiyorum ben.
He?
Yuva kurmak istiyorum.
Anlamadım.
Kız çalışmak istemiyorum diyor. Anlamıyor musun?
Sen konuşma lan! Bak bak yuva kur.
Genco siz arabaya geçin kardeş. Ne oluyor lan?
Abi ortada da mı durmayak? Anlamıyorum ki aynı gruptan değil miyiz?
Bak ya.
Bak anafır abi. Biz sana saygımızı bozmuyor. İcap etmez lan.
Lan senin. Lan ne oluyor? Kime diyorum ben? Geçin lan size yerinize. Geç kardeş.
Onun hala öfkesi.
Çakallara bak. Derebeyliği kurdular o işte.
Sus oğlum. Sen de kendi kendini adamlara kurma. Ben bir hal çaresine bakacağım. Adamlara ayar etme.
Bak o zaman.
Bakarız.
Bak kardeş.
Tamam kardeş.
Namı namı.
Vay be, Gökhan abime bak. O kadar adam öldür, iki tane soğan seni ağlatsın.
Anamı namı manımı.
Elini kolunu tutan mı var?
Nasıl satayım? Adamlar savaş açmışlar. Koğuşta içenleri sıkıştırmışlar. Bırak ki satmayı. Ya bu işi çözün ya da artık ben yokum.
Kafana göre maltalar uzun. Hadi kal sağlıcakla.
Abi acelem var, bakma ya.
İçmeyin kardeşim.
O tuvalette iki tane çocuk eroin içerken yakalandı. Senin bundan haberin var mı?
Benim nereden haberim olsun? Kardeş, hapishanede herkesi takip edemem ki. Baba.
Bak Mahmut, sen bizi tanımıyorsun ha. Biz yıllardır uyuşturucuya savaş açmışık ha. Bu hapishaneye de bu Caran'ın nereden geldiğini öğrenirsek de hakkını da veririk ha. Dikkat et, araya gitme ha.
Baş tacısın.
Heh, başına var olsun.
Ya abi adamlar bizi, biz adamları tanımak.
Sen kusuruna bakma. Ne kusuru abi? Kadın da haklı.
Netice. Bu da bir seçenek.
Emniyet paket etti hepimizi.
Hasımlık zor işte. İnşallah daha güzel.
Allah Allah.
Sana ne lan bizim keyfimizden? Osuruk.
Yavaş yesene lan kardeş, boğulacaksın.
Hayırdır?
Hayırdır kardeş, ne kaşını gözünü oynatıyorsun?
Sen de altındaki ata sak çıkaydın oğlum.
Abi bizimkiler içkiliymiş zaten.
Abi.
Sus lan. Mekana girince karşı tarafla aralarında tartışma çıkmış. Onlar da ağızlarını bozmuş. Bunlar da gerekeni yapmış.
Abi biz mekanda oturuyorduk. Yanındaki kıza göz dikmişler. Casus ettiler.
Yalan konuşma lan.
Benim kız da herhalde önceden kız bunu istememiş.
Ben bizim avımıza koyayım.
Niye öpüyorsun oğlum adamı? Ölüme mi gidiyor?
Ne oldu, kıskandın mı Süslü dayı?
Lan doğru konuş.
Bize diyorlar eski dosttan düşman olmaz diye.
Onu giyen Gökhan'ı tanımıyormuş kardeş.
Bilocan araya gitti. Namusuma müebbet.
Bırak yatsın. Zaten hiç hapis olmamıştı.
Lan oğlum zaten gelmişsin 50 yaşına. Sana karışan mı var? Otur memlekette işte.
Koltuk sevdası keke. Bizim güçlenmemiz onun işine gelmedi ki.
Gökhan abinin de denge problemi var ha. Ne öyle garibe kapı açtırmalı filan.
Güç sakat bir şey keke.
Kaldıramayanı zehirler.
Lan işin gücün boğaz var ya, Allah'ını
Kardeş, o Sami götü yerin dibine girse bile ama bulacağız. Bu saatten sonra mermiler yansın her gün.
Şöyle umarcı yok mu ya? Kanesi fazla olan gelsin. Okey kılıçlar hiç fark etmez. Hepsi çalışır.
Anamın amı anım ana.
Efendim?
Vay kardeşim hoş geldin.
Efendim?
Mekancıya sıktılar.
Bekleyeydiniz lan. Gökhan abinize söyleyeydiniz. Hiçbir şey bilmiyorsunuz, bize söyleyeydiniz. Mahmut, biz seni bunların başına koyduk. Sen de aynı bunlar gibi oluyorsun kardeş.
Allah'ın hesabı. Bu çocuklar bizi nerede görse pislik yapıyorlar. Gökhan abinin onlara konuşması lazım.
Anamın amı anım ana.
Şu İrfan abinizden de bir özür dileyin.
İrfan abi, hakkını helal et abi. Biz seni affettik.
Sus lan bırak. Abi kusura bakma. Özür dileriz abi. Ver elini öpeyim abi.
Tam doğru konuş.
Bak bak. Telefonu böyle tuttuğuna göre kesin manita kovalıyor ha. Bak nasıl bakıyor.
Lan anam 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 anam.
Sapık am.
Bana bakın lan.
35.
Yıldırım'a bak hele, bu kadar mevzunun içinde bir de evleneceğim diyor.
Ne güzel işte abi. Adam yuva sahibi olmak istiyor.
Lan doğru konuş.
Yok öyle üç kuruşa beş köfte. Evlense de bu yoldan dönemez.
Ne yapacaksın abi?
Hayırdır Serdar? Kendi maçları değil mi?
Lan doğru konuş.
Yoksa kafasına gözüne basarlar.